Vicdan, merhamet, e, biraz bu sorunsal, bu, bu meseleler üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü bunun bir mesele haline, e, özellikle son iki, iki buçuk senedir e, çok ciddi bir sorun haline geldiğini, küresel bir sorun haline geldiğini Gazze ile gördüğümüzü düşünüyorum. Şimdi tabii Gazze'de yaşanan yıkım karşısında dünya kör, sağır görüntüsü veriyor. Yani eskilerin tabiriyle hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir ya da duymak istemeyen kadar sağır değildir ama yani dünyanın gözünün önünde e, belki Yahudilerin bin dokuz yüz kırklarda yaşadığı Holocaust dedikleri o işte soykırım e, suçuyla hedef alındıkları dönemden bu yana, ki o zaman tabii böyle kitle iletişim araçları yoktu ama gözümüzün önünde korkunç bir kıyım yaşandı. E, görüntülerde eski ahitte o Exodus, yani çıkışı hmm. anlatan, yani aslında Yahudilerin kendi tarihinin bir iz düşümüne benzeyen bir büyük göç dalgası görüyoruz Gazze'de. Korkunç. Günlerce gördük öldürülen çocuklar, kadınlar, yani e, halı bombardımanı olarak e, teknik olarak tabir edilen askerlerin ısrarla altını çizdiği, hedef gözetmeksizin çılgınca bir <clears throat> Gazze'yi yerle yeksan etme hali. Tabii tüm bu aslında bir taraftan diplomatik siyasi bir acziyet mi yoksa küresel bir vicdanın tükenişi hali mi? Bunu sormak istiyorum önce size.
Şimdi tabii vicdan kelimesini kullanıyorsunuz. Ee, bu insanlarda tabii hemen ahlaki yargıları, e, ahlaki muhasebeleri filan çağrıştırıyor. Ee, evet öyledir bir bakıma. Fakat vicdan kelimesinin e, en çok vurgulandığı e, teolojik kültürel süreçlerden geçiyor bu çünkü. E, aşamalara bakacak olursak biraz da bu kavramdan ürkmemiz gerekiyor. Çünkü bu kavramı en çok vurgulayan e, bildiğiniz gibi Protestantizm'dir. Yani ister Martin Luther açısından bakın, ister Servetius, ister Calvin. Yani e, şunu söylüyorlardı. Kiliseye gitmeyin boşuna. Kilise gereksiz bir müessesedir. Tanrı sizin vicdanınızda. Yani Tanrı'yı vicdana oturtuyor. Evet. Şimdi bu aslında e, özgürleştirici bir şey olarak geliyor. Yani insanlar <coughs> kiliseden, kilisenin o yüzlerce senelik baskısından kurtulacak. Kendi bireyselliği içinde bir inancı yaşayacak e, ve içe, içinde sürekli olarak Tanrı'yla konuşacak. Aslında bu bir pratiğin, Hristiyan bir pratiğin bireyselleştirilmesinden ibaret bir şey.
Neticelerini arz etmeye gayret edeceğim. Bu ilk günah düşüncesiyle çok alakalı biliyorsunuz.
Evet.
Yani şimdi e, mesela bizim İslami dünyamızda, Müslüman dünyasında bir bebek dünyaya geldiği zaman ona masum bir e, varlık olarak bakılır.
Evet.
Yani daha ortada amelleri yoktur, bir şeyi yoktur. O masum doğmuştur. Fakat e, Hristiyanlığın gözünde bu böyle değildir bildiğiniz gibi. Yani Hristiyanlıkta o ilk günahın azabı, ilk günahın e, ağırlığı bütün nesilleri e, kuşatır. Dolayısıyla bir bebek dünyaya geldiği zaman ilk günahın e, taşıyıcısı olarak gelir. E, peki ne olacak? Sürekli olarak bir Hristiyan mümin ömrü hayatı boyunca e, ilk günahın acısını derin hissedecek, e, acı çekecek, ızdırap çekecek. E, tabii ki hayatında amelleri, hepimiz insanız neticede, daha doğrusu beşeriz. Şaşarız, yani günah işleriz, e, men edilen şeyleri yaparız falan. İşte bu gibi gün, ilk günahın ağırlığını arttıran bireysel günahları ise kilise diyordu ki bana gelin, işte girin günah şey odasına, itiraf odasına, günah çıkarın. İşte papaz size yapmanız gerekeni söyler filan. Bir anlamda da kilise boşal, bir boşaltım e, sağlıyordu. Şimdi Protestanlıkta bu böyle değil. Yani kiliseyi ortadan kaldırınca Tanrı vicdanınızda ve sürekli aynı şeyi söylüyor. Sen günahkarsın. Sen ilk günahın çocuğusun.
Evet.
Ee, ve bu dünyaya İsa'nın acısını idrak etmeye geldin. Yani asketik, çileci bir hayat e, empoze ediyor. Ve bütün bu hikayenin döndüğü yer vicdan. Yani vicdanda. Şimdi Tanrı çok, yani insan hafsalasını aşan bir varlık. Yani hiçbir ölçüye onu sığdıramıyorsunuz. O haliyle onu vicdanınıza koyduğunuzu düşünün. Buna iki sonuç çıkar. Bunu Richard Sennett çok güzel anlatır. Ya o ağırlığın altında ezilirsiniz ya da kendinizi Tanrı zannetmeye başlarsınız.
Evet.
Böyle bir hikaye. Mesela Kur'an-ı Kerim'de vicdan kelimesi geçmez. İlginç değil mi yani? Mesela kalp geçer. Yani belki biz gönül, bizdeki gönüllü çağrıştıran bir şeyler geçer vesaire. Şimdi dolayısıyla her şeyi vicdanileştiren bir modern kültür bunun üzerine kuruldu. Tabii bireyselleşmelerle beraber tabii ki. Şimdi buradan çok sorunlu e, insan manzaraları çıktı. Çünkü bu vicdan muhasebesi, vicdan muhakemesi, vicdan yargıları bireyi ya boğdu, altından kalkamadı veya e, tamamen terk etmek, yani vicdanını terk etmek e, yolunu seçti veya madem vicdanımda Tanrı oturuyor, o halde ben e, Tanrıyım demeye kalktı. Yani bir tarafıyla narsisizme giden, bir tarafıyla ezilmişliğe giden, arada tuhaf insanlık durumları türeten bir süreç bu. Ee, onun için bu vicdan kelimesini biraz dikkatli kullanmakta fayda var. Ee, fakat şunu da söyleyeyim.
Evet. Ama bir ağırlığı e, olduğunu,
E tabii bir ağırlık zaten, vicdan hep bir ağırlık getirir yani. Hı. Yani bu
o yüzden belki de buna bir karşılık, bir yani bir söz dizimi içerisinde bir kelime ya da ona karşılık gelecek bir ifadeyi bulma güçlüğünden ortaya çıkan bir e, kavram mı, yoksa onun ağırlığı ile hissedildiği için
yani şöyle ağırlığı tabii hissediliyor. Yani sonuçta yani içinizde çekiyorsunuz acıyı, çekiyorsanız ızdırabı ve bunun telafisi yok yani. Yani ne yapacaksınız? İşte bunun da e, açılımı pratik tarih itibariyle karşılığını kapitalizmde buldu ve Weber bunu çok güzel işlemiştir biliyorsunuz. Yani diyor ki yani ben bu dünyaya acı çekmeye geldim. Asketik, yani çileci bir hayatım olacak. Bu bizdeki çileyle falan hiç alakası yok. Yani bu ömrü hayat, hayat şartıyla insana yüklenmiş olan bir şey. İsa'nın acısını idrak edeceğim ve kendimi cezalandırmak için çalışacağım. Burada çalışmak, disiplinli çalışmak ki Püritanlarda bu çok keskin evet. noktalara gelmiştir biliyorsunuz. Ee, bu çilenin bir parçası. Peki çalışıp çalışıp ne yapacağım? Üreteceğim. Peki ürettiğim zaman kazanacağım da. Çünkü kapitalizm biliyorsunuz bir fiyat özgürleşmesinin üzerine oturduğu için yani sürekli olarak yani her e, ekonomik faaliyetim sonucu bir kar elde edeceğim. Ama bunu asla şahsileştirmeyeceğim, kendime harcamayacağım. Bunu yeni yatırımlara dönüştüreceğim. Şimdi bakın ne, neyi nerede buluyor? Ve Weber'e göre bildiğiniz gibi kapitalist zihniyet bu Püritan, daha doğrusu Protestan zihniyettir. Tabii bütün Protestan akımları kastetmiyorum. Yani çok başka yorumlayanlar var. Ama ana akım Kalvencilik mesela tam işte budur. Oradan türetilen daha radikal Püritan akımlar filan bu çerçevede ortaya çıkıyor. Şimdi Bu hikayeye gelince, yani bu Gazze meselesine gelince, bakın son büyük vicdan hesaplaşması İkinci Umumi Harp'ten sonra oldu ve altını çizdiğiniz gibi Holocaust yani ve İkinci Dünya Savaşı'nın o vahşi, kural tanımaz yıkımları, kıyımları, değil mi yani insanlığa ödettiği ağır bir bedel. Ve bunu gene vicdana soktular. Yani İkinci Umumi Harp'ten sonra işte yükselen bir takım işte ahlaki akımlar, Sartre'lar, Camus'ler, Merleau-Ponty'ler, şunlar bunlar hep böyle yani biz ne yaptık yani? Yani biz buraya nasıl geldik? Çünkü iki umumi harp arası vicdan unutulmuştu yani. Kimse meseleleri vicdana götürmüyordu. Ee, birden bu kadar vicdan üzerine kurulu bir kültür, zihniyet nasıl vicdanı terk etti? Bu vicdansızlığı nasıl yaptık? Yani sordukları soru tabii.
Evet, soru bu aslında. Evet.
İşte onun çözümleri kendilerine göre işte Sartre egzistansiyalist bir şey buluyor. İşte Camus saçma fikrini derinleştiriyor vesaire. Şimdi bu bir çıkış mıdır? Bu bunun bir çıkış olmadığını gördük. Yani İkinci Umumi Harp'ten sonra e, şöyle oldu, oldu anlayabildiğim kadar bir ortada bir Holocaust var. Yani bu bunu asla unutmayacaksınız diyen güçlü Yahudi lobileriyle, sermayesiyle eşlenmiş bir kültür ambargosu. Ee, Avrupa'nın üzerinde. Ve diyorlar ki yani devamlı hatırlayacaksınız.
Bu sadece Avrupa'nın değil, Anglo-Sakson kültürüne de sirayet ettiği için Amerika'ya da gidiyor tabii.
Tabii tabii. Bütün ya Batı'nın diyelim ama tabii en büyük faturayı Almanlar başta olmak üzere ödüyorlar.
Evet. Evet.
Ee, ve bilhassa Almanlar ödüyorlar.
Evet. Belki de bugün bu pratikte gördüğümüz bir takım kararlar, alamamalar karar ya da siyasi duruşu, işte şansölyenin ifadelerinde kendisini bulan o davranış biçimleri, bir tür bedel ödüyoruz biz hali.
E tabii tabii yani o yani yeni bir günah odası inşa ettiler. Evet, insanların vicdanında devamlı olarak hatırlanan, bakın ilk günah tam buraya oturuyor. Bunun bir yorumudur o.
Evet.
Zaten pratiklerinde bu var yani. Dolayısıyla acı çekeceksiniz, hatırlayacaksınız ve nedamet getireceksiniz. Böyle bir yüklenildi. Şimdi bu çok ağır bir e, şey. Yani ambargo e, insanları başka bir şey düşündürtmüyor. Yani tek
Fakat bu, yani bu ambargonun kefareti çok büyük olmadı mı?
işte şimdi oraya belki taşımam gerekiyor. Biraz uzattım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Programınızın uzun olduğunu düşünerek belki biraz.
Güzel bir açılış oldu.
Ee, evet yani
Ben vicdan kavramı üzerine bence son derece doyurucu ve anlaşılır.
evet ben onu biraz e, sorunlu bulurum. Yani vicdan önemsizdir demiyorum.
Evet.
Öyle bir haddim olamaz yani. Şimdi çok e, bir kere ne oldu? Bakıyoruz ikinci Umumi Harp'ten sonra bütün dünyada bir sistem, adına dünya sistemi dediğimiz bir sistem oturtuldu.
Bu sistem esas olarak e, ekonomist Keynes'in düşüncelerine dayanıyordu.
Evet.
Yani tam istihdam, büyüme, kalkınma.
Refah.
E, ve tabii ödül olarak da refah.
Ödülü olarak da refah.
Refah. Şimdi bakın, bu tam protestan ahlakın e, iyice toplumsallaştığı, örgütlendiği bir evreye karşılık geliyor. Yani çalışacaksın, üreteceksin, e, efendim söyleyeyim, bir taraftan da içindeki o mahkemeyi daima ayık tutacaksın. Yani sen çünkü günah işledin. Yani altı milyon insanı e, kestin. E, bunu e, taşıdılar ve hakikaten bu İkinci Umumi Harp'ten sonra kurulan dünyanın o disiplinli, üretken, çalışkan toplumları, işte Almanya'sı, Fransa'sı, İtalya'sı, İngiltere'si, yani Amerika'sı falan hep bu eksende e, bir e, şey yakaladılar. Tarihsel trend yakaladılar. E, sanayi toplumunun, sanayi kapitalizmin hüküm sürdüğü dünyada bunu sürdürebilirsiniz.
Hmm.
Ama o dünya kendi içinde çözülmeye başladığı andan itibaren bu mekanizmaları ayakta tutmak mümkün değil.